Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun ismi neydi? Ben unutuyorum hep ya.
Dedektör bilmem neydi, bakayım bir. Desert Detectors.
Tamam, gel hadi.
Nereye gidelim? Nereye gitsin?
Uzaklara gidelim.
Uzak.
Uzaklara gidelim.
Uzağa gidelim.
<laughs> Telif yemeyiz değil mi bu şarkı yüzünden?
Uzaklara kasıyoruz. Aa bak buradan bir dedektör bakalım.
Ben şuradan dedektör, en iyi dedektörü almıştım.
Ha, sen buradan aldın değil mi? Bunlar az para kanka. Benim aldığım 300K. Bunlar 40K.
50K, 50K'ymış benimkiler. 50 25.
Hayır, üst kattakiler mi seninkiler?
Evet.
Bu değil. O değil. Bu değil seninki.
Bunu alayım mı?
Bu seninki. Al onu. 50K param var mı?
Var.
Okey, al onu.
Tamam. Burada.
Bu 25K, o 50K. 75K'lık ürünüm var. Benim de bir 300K'lık var.
Eskiden en iyi eşyalardan biri bunlardı bu arada. He, buradaki benimki.
Evet, oradakiler. Ve üst kattakileri aldın. Hadi gel gidelim ya.
Tamam, hadi gel.
Mumya yerine gidelim hatta. Mumya yerinde bayağı eşya çıkıyor.
Ben falan ben seni takip ediyorum ya.
Ya, ya.
Ben oyunu unuttum. Bir yıl falan, 2 yıl falan önce oynuyordum ben bu oyunu.
Ben de şimdi hatırladım oyunu.
O kadar var mı?
Yeri buldum ama.
Abi ben bilmiyorum oyunu ya. Unuttum. 13 level falan olduk da. Unuttum ya ben oyunu. Hem ben hep hiç buraya gitmiyorum. Aa, burada piramit mi varmış?
Ya burada benim
Eskiden yoktu bu arada piramit mi?
Oyunun en iyi seti 20 milyon buranın içinde. Buranın içerisine girmek için oha. Oha. Ben adamdan önce alırım. Adamdan önce alırım orada.
Ne oldu?
Gökkuşağı var Ahmet.
Tamam, ben aldım.
Submarine falan ya.
He, o gökkuşağı jet falan çıkıyor böyle.
Ben aldım. Ben aldım. Ya.
Aa, gökkuşağı.
Nerede? Bak ben bunu aldım. Çok para ediyor bu. Doğru.
Oha, ne buldum?
O çok önemli değil.
Çok para etmiyor yani.
Hayır ama çok büyük.
Surface'e bak. Surface'e bas.
Baksana.
Büyük, güzel güzel. Ben de bunu aldım.
Tamam. Kaç eder o?
İşte bunlar benimkiler.
İyi.
300K, 300'e yakın ediyorlar işte.
Ben arıyorum bu taraflarda. Benim zamanımda buralar yoktu ya.
Vardı, Berat söyledi bana.
Nasıl?
Ahmet'le oynarken biz buraya geldik dedi.
Nasıl ben buraya gelmedim ki?
Hatta içeri girmişti.
Hatırlamıyorum ben o zaman.
Aha buldum.
İlk kazanan oluyor değil mi?
Ha?
İlk kazanan oluyor değil mi? İlk kim kazanırsa o alıyor.
Ben mesela şu an tank mı buldum?
O efsanevi buldum.
Ben de böyle bir şey buldum. Böyle bir şey.
Sarı renkte bir şey buldum. Bu ne? Kedi gibi bir şey buldum. Baksana.
Çok iyi bir şey o. Ben de bunu buldum.
Bu mu?
Hayırdır, savaş mı açıyorsun? Savaş açanlara gelsin.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ama gerçek bir tank gibiyim bak bak. Bak. Bak şimdi vuracağım seni.
Puh, oh. Ha, puh, puh tükürüyor. Tank tükürüyor muymuş ya? Aa buldum ben.
Bende mumya var. Bende mumya var kanka.
Kanka. Kanka ben gökkuşağı buldum ama burayı kasamazsın diyor.
Nereye? Neredesin? Ha buldum seni. Dur geliyorum.
Benim bu. Bırak. Bırak. Bırak.
Mimar şey bu.
Ya benim o.
Çok iyi değil ya.
Ver.
Bir al.
Bana ne?
Çok iyi bir şey değil de ben yine sana bırak.
Adam zevk çıkarmış.
Ben biraz dışa doğru gittim. Azıcık ama.
Ben de gittim.
Görüyorum hatta seni. O kadar yakın yani.
Ben almaya gelirsin değil mi? Benim ya şey araba ters dönmüş.
Benim araba hangisi? Oha, benim arabayı alıyorlar. O benim arabam. Oo, koş koş koş. Ama paramız... Şunları satıp hemen bir yere gitmeliyiz Ahmet. Bas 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 bas.
Hadi.
Ahmet sen olunca bir şeyler oldu. Gitmiyor.
Ben nasıl geleceğim?
Seni almaya geleceğim dostum.
Neyse ben de burada tarıma yapayım.
Kaç dakika oldu? Biliyorum.
Bilmiyorum.
Ay. Hayır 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 hayır. Böyle kaldık.
Kim aldı bu arada?
Hayır, hayır. Para kasacağım ben oraya. Limited eşyaları var orada. 68K yeter ya, 71K hatta.
Ben de geleyim. Beni de getir.
Kanka para yetmez. Bu tabii benim para da yetmeyecek. Bir 350 milyon falan istiyor oralar. Milyon dolar, milyarlara falan da çıkabilir.
Boş ver, ben de istiyorum.
Baya pahalı yani. Anla işte.
Ben deneyeceğim ben de.
Bekle, trenin nerede olduğunu, geçiş noktasını buldum ka.
Vallahi yavaş yavaş geliyorum. İyi bir şey buldum.
Nerede olduğunu hatırlamıyorum buranın ya.
Max Power.
Falan.
Bu ne?
Puh. Allah Allah.
Oha! Oha, 6300 kilo. Kanka yürüyerek satış yerine geldim ya.
Hayır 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 hayır. Gelmemeliydim. Buraya kesinlikle gelmemeliydim.
Neden?
Çok tehlikeli yerlere geldim yanlışlıkla ya.
Yok abi. Bakacağız şimdi.
Sanırım oyundan çıkıp girmeliyim.
Sen buraya bundan niye atıyorsun? He? Dur ben çekerim.
Çıkıp gir yapmalı.
Ne var yani bir şaka yapma.
Bir 43 bin etti benim bütün her şeyim.
Çıkıp gir.
Ya güzel falan yok.
Okey.
Ben de seviyorum.
Neyse ben o trene gitmeye gidiyorum, bay bay.
Ben de geliyorum, bekle. Gördüm seni. Beni bir şuraya sallasana ya. Beni bir traktör alma yerine.
O adam gökkuşağı buldu.
<laughs>
Adam gökkuşağı buldu. Kim aldı onu? Yok ya, başkası aldı.
Kim aldı? Adam aldı.
Ben de.
Sen mi aldın?
Yok, ben alamadım. Dur 2 dakikasını alayım bir ya. Ben şununla hızlı gideyim be. Ben en hızlısını alıyorum valla.
Değil mi?
Ya. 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 Ben gider kardeşim trene.
Nerede olduğunu biliyor musun?
Niye?
Nur.
Burada değil mi?
Yanlış yere gidiyor.
Nerede tren?
Nur bize.
Yanlış yere gidiyor.
Nerede tren o zaman?
Ne oraya gidiyor?
Herkes senin avatarı kullanıyor ya.
Muhtemelen ben de yanlış yere gidiyorum ama.
Ben ne yapayım? Kocaman bir tane tren yolu var burada.
Tek olsun değil mi?
Oradan dümdüz gel.
Ya gideceğim bir zaman konuyor.
Hatta gel işte öyle dümdüz gel.
Galiba burada kayboldum <laughs> galiba ya da. Ya kayboldum ya da doğru yoldayım.
Neden için?
Gel gel. Olmadı oraya. Yok yok orada öyle. Bulamadım ben de.
Geliyorum 2 dakikadır. Aa, kaktüs kırılması gerekmiyor mu?
Ne yapayım yine Ben sen denize nasıl kafayı getiriyorsun?
Bütün deniz suyu ağzından geçiyor. Kapmayacak da ne yapacak baba?
Vallahi. Heh.
Valla bütün deniz suyu ağzından geçiyor. Hani ağzı açık yüzüyor. Tam bir taraf kapalı zaten ağzı açık yüzüyor. Ağzı açık yüzmediği esnada da suyun içini yapıyor.
Neredesin sen ya?
Ben reset çekiyorum ya. Ben reset çektim.
Oyunda reset yok.
Var kanka, ben reset çektim.
Bu sefer ben de ağzımı ağzına tıkayınca direkt ben
Oyunda reset yok.
Var kanka.
yaptım.
Bak.
Bana da gelecekler.
Yok.
Var.
Kanka nasıl reset? Sen oyundan çık gir yaptın gördüm ya.
Bak bak.
Adamda hiç pul yok.
Nasıl atıyorum be?
Adamda hiç pul yok.
Var çünkü kanka.
E bende niye yok?
Ben nereden bileyim? Hadi ya, bir 5, 3, 100 bin mi, 50 milyar mı? Ne kasalım da artık ya. Gidelim nereye gidiyorsak. Gidelim, gidelim. Nereye gidiyorsak. Oo, lan taktik var.
Taktiği ben sana göstereyim gel.
Git öyle.
Gel gel.
Geliyorum.
Kanı kesin iyi kız.
Gel bir gel gel.
İyi.
Şimdi kameranla aşağıdan bak. Eşyalara bak aşağıdan.
Nasıl yapıyor?
Kamerayı ayağımın altına doğru getiriyorum.
Yok kanka, olmuyor. Heh, oldu. Diğer yerde de oluyordu. Kanka gel sana daha kolay yolunu göstereyim.
Benimki oyunların en kolay taktiği bu arada.
Nereydi oraya?
Ben uydu buldum.
He, oyun yüklenmediği için olmuş oraya.
Uydu buldum ben küçücük.
İnsan parçanı sok demezse
Tamam. Ya ben ilerlere gideceğim ya. İlerlerde daha nadir şeyler çıkıyor.
Bu arada en baş taraf daha nadir.
alır mı oradan alır?
Ben meteor vardı bende eskiden. Gökkuşağı mı ne çıkarmıştım. Gökkuşağı varsa oyunda. Çıkarmamıştım.
Uhu, koş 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 koş.
Bir takisi vermişim ben hatta.
F-16 buldum. Şansa bak şansa.
Tamam, en şanslı sensin.
F-16 buldum.
Tamam, anladık.
O ya yerler yenilendi ya.
Çok iyi bu arada benim için bu. Sen aldın mı F-16'yı bu arada?
Alamadım. Ve en baş çok kötü oldu.
Nasıl?
Bayağı kötü oldu.
Onları alın, herkes 400 alsın. O şuradaki sıfırlayacağım. Bakalım nasıl oluyor. Öğrenilmedi yani. Kesin
Böyle.
Sıkıldım ya. Ben şu piramidin oraya gidiyorum.
Kemal Sunal'da daha iyi.
Ben de gel. Ben başka oyun gireceğim.
He?
Kemal Sunal daha iyiydi.
Ona aç kızım neyi babam?
Bir tane, iki tane daha şu rengarenk miydi neydi? Gökkuşağından bulayım.
Şu denizaltı oyununa girdim ben.
Ali bu kadar konuştuğum gibi oturup
Denizaltı oyunu.
Ben de videoyu kapayacağım.
izliyor. Hayatım boyunca filmini izlememiştim. Çok şükür. Senin bilgisayarın şifresi de mi aynıydı telefonla?
Yok.
Ben yokken biz film izleriz. Yayınladık.
Farklı.
Neydi?
Arkadaşlar bire düşürelim şu gökkuşağı.
Tahmin edin.
Sen kalk.
Bak bak.
Çünkü bir şey çıkmıyor.
Şey paşam bu atletin neyini de koy.
Yani çok kolay. 2 dakikada.
Yok işte sıfırlar mı?
Şifreyi sıfırlayamazsın. Babamın şifresi lazım.
Ya ben sıfırlarım.
Ben bile bilmiyorum babamın şifresini. İstesem kırarım da. Bende ne kodlar var.
Arkadaşlar neyse.
İstesem Wi-Fi'ye eklerim. Wi-Fi eklemek zaten kolay da.
Ben videoyu kapatıyorum. Bugünlük bu kadar.
12.06.
Belki yok ya. Neyse. Hadi Allah'a emanet olun. Yarın belki video gelir ya da gelmez.
Paşam şey kırmızılar belki geldiler.
Neyse, bay bay.